Anlamıyorum, annem bu sıcakta kat kat giydiriyor beni. Ter içinde kaldım ya.
Ama soğuk almaman lazım Mehmetcan.
Biliyoruz.
Şakan da güzelmiş ha.
Sağ ol, annem aldı.
Mehmetcan, konuşalım mı biraz?
Olur.
Yalnız ikimiz ama.
Biz kaçtık baba. Görüşürüz arkadaşlar.
Küçük.
Neymiş diyeceğin?
Annem beni okuldan alıyor. İzmir'e taşınıyoruz.
Ne zaman? Ama bu çok kötü. Nasıl görüşeceğiz biz?
Bilmiyorum.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Okullar kapanınca işte. Ama Derya, ben seni çok özledim.
Hayırdır ajan? Ne konuşuyordunuz Derya'yla?
Senin yüzünden Derya'yla ayrılacağız.
Hoppa, niye benim yüzümden, bana niye patladı?
Başak abla Başak abla olarak kalsaydı gitmezlerdi.
Vurun zaten, vurun. Bir de sen vur.
Ne üzülüyorsun Memo?
Derya'yı düşünüyorum. Göz göre göre gidiyor kız. Ben de bir şey yapamıyorum.
Başak ablayla konuş. Belki gitmekten vazgeçer.
Koskoca kadın beni mi dinleyecek?
Aslında bir yolu var ama.
Nedir?
Urfa'daki emmim bir kız sevmiş. Vermeyince de o da gitmiş kaçırmış. Ben de diyeyim ki sen de Derya'yı Urfa'ya kaçırsan.
Yok artık LeBron James. Aslında iyi fikir. Neden olmasın ki? Madem büyükler Derya'yla bizi ayırıyor, onlara güzel bir ders vermek şart oldu. İyi fikirmiş o Fettah. Derya.
Ne oldu Mehmetcan? Ne bu telaş?
Bir planım var, fazla vaktimiz yok. Hemen karar vermemiz lazım.
Ne yapacağız?
Kaçıracağım seni.
Nereye Mehmetcan?
Urfa'ya kaçıracağım. Nereye olacak?
Orada ne yapacağız?
2 hafta kalırız. Annen yumuşar, sonra gitmekten vazgeçersiniz.
Ya vazgeçmezse?
Urfa'da kalırız. Benim arkamda aşiret var kızım. Seni kimseye muhtaç etmem. Var mısın?
Varım. Seninle her şeye varım Mehmetcan.
İyiyim. Oğluşum. Ne oldu sana anneciğim?
Biraz yoruldum. Biraz da üşüyorum.
Ateşin de yok. Allah Allah. Şimdi benim bir ameliyata gitmem lazım. Yoksa kalırdım. Ama baban gelecek. Tamam mı? O zamana kadar sen de uyursun, dinlenirsin.
Sen beni merak etme git.
Tamam bir tanem. Küs değiliz değil mi?
Vallahi küs değiliz. Uykum vardı ondan.
Of. Tamam. Görüşürüz.
Derya! Derya! Hadi Derya çık! Anne ben çiçekleri suluyorum.
Tamam kızım.
Acele ağam acele.
Otogara.
Ne yapacaksınız otogarda?
Küçük ağam nereye gideceğini size mi soracak? Bas gaza.
Paranız var mı?
Var.
Pekala.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.